Ekonomi Dünyası programı olarak bu hafta İstanbul'da faaliyet gösteren Alacalı Tekstil'e konuk oluyoruz. Firmayı daha yakından tanımak üzere Yönetim Kurulu Başkanı Mesut Taner Yıldırım'ın makamına konuk oluyoruz.
bin dokuz yüz yetmiş dört İstanbul doğumluyum. Ee, yaklaşık e, şöyle söyleyeyim doksan doksan birden beri tekstille uğraşıyorum. Değişik değişik birçok firmalarda çalıştım. Daha sonradan kendi işimi kurdum. Küçük çaplı bir atölye açtım. Yaklaşık e, on sekiz yirmi seneden beri atölyecilik yapıyorum. En son buraya geldik. E, yaklaşık buraya geleli yedi sekiz ay oluyor.
Mesut Taner Yıldırım bizlere firmasının faaliyetlerinden bahsediyor.
Yaklaşık kırk tane makine parkım var. E, kırk makinem var. Çalışan eleman sayım elli sekiz kişi. Kesim, dikim, ütü paket, koli teslim, finişli olarak çalışıyorum.
Finish. Evet.
Fason üretim yapıyorum. Ee, ihracat çalışıyorum. İç piyasaya girmedim, girmeyi de düşünmüyorum. Kalite, her şeyden önce kalite benim için öncelikli. İşimi severek yapıyorum çok şükür. Biz gömlek, üst grup olarak daha çok bluz, gömlek, e, bayan pantolonu, bu tarz şeyler genelde. Yani bayan grubu diyeyim size. Üst grup, alt grupla yapıyoruz, üst grupla.
Kaban mont gibi böyle yok.
Yok, kaba monta pek girmiyoruz. Elbise, bluz, gömlek, pantolon, ceket, bu tarz şeyler çalışıyoruz daha çok.
Ceket. Anladım.
Bünyemiz buna müsait. Yani dokuma diyeyim daha doğrusu size.
Peki dokuma grubu girmiyor.
Örme grubuna girmiyorum. Evet. Aylık, aylık olarak yürüyelim. Yani aylık yaklaşık, e, on sekiz yirmi bin civarında yüklemeler yapıyoruz.
Mesut Bey bizlere işletmesinde en çok dikkat ettikleri hususlardan bahsediyor.
Öncelikle kalite. Yani işini severek yapacaksın. Benim için öncelik budur. Ben tekstili çok seviyorum. Hani, e, yanlış anlamayın, birçok arkadaşımız var. Bir araya geliyoruz. Hani bakıyorum insanlar işte kızıyor, isyan ediyor falan filan. Ama ben bana göre doğru bir mantık değil yani. İnsan hangi işi yapıyorsa o işi sevmek zorunda. Eğer bir işi severek yapmıyorsanız doğru bir mantık değil bana göre. Yani başarılı olmanın, e, sırrı sevmek, işini sevmek.
Başarılı olmak bence.
Ben elemanlarımda da bunu istiyorum. Çok şükür elemanlarımda bunu görüyorum. Yani verimli olmanın baş şartı budur yani. İşini severek yapacaksın ve kalite. Genelde üst sınıf firmalarla çalışıyorum. De demeyelim.
Değil, evet.
Adetlerimiz yüksek. Mesela bizim en düşük adetimiz beş bindir. En yüksek adetlerimiz kırk bine kadar çıkıyor yani adetlerimiz. İşte bizde kesim, dikim, ütü paket her birinin sorumlusu var. Hepsinin ustası var. Yani her aşamada zaten ben başındayım. Kontrol her aşamadan anladığım için kontrol olarak kontrolü tamamen bende yani.